Bu bilgilerden hareketle Büyük Taarruz ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? 26 Ağustos 1922'de Afyon Kocatepe'deki topçu ateşi ile Büyük Taarruz başladı. 30 Ağustos'ta Türk kuvvetleri Yunan kuvvetlerini Dumlupınar'da kuşattı. Tarihe Başkomutanlık Meydan Muharebesi diye geçen çarpışma sonucunda Yunan kuvvetleri darmadağın oldu. Yunan askerlerinin büyük çoğunluğu esir alındı. Yunan savunma hatları kısa sürede çökertildi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa 1 Eylül sabahı Denizli'nin Çal ilçesinde ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri diyerek Yunan kuvvetlerinin takip edilmesi emrini verdi. Türk ordusu 9 Eylül'de İzmir'e girdi. 18 Eylül tarihinde Batı Anadolu Yunan askerlerinden Yunan askerine tamamen temizlenmiş oldu. Bu bilgilerden hareketle Büyük Taarruz'la ilgili A. Anadolu'nun tamamı düşman işgalinden kurtaran savaştır. Hayır. Büyük Taarruz Batı Anadolu'yu Yunan işgalinden kurtaran savaştır ama Anadolu'nun tamamını düşman işgalinden kurtaran savaş olduğu söylenemez. Niye? Çünkü henüz daha Boğazlar çevresi İtilaf Devletleri'nin yani İngilizlerin işgali altındaydı. 18 Eylül'den sonra Yunan ordusu kuzeye doğru yönelerek Boğazlar bölgesinde İngiliz kuvvetleriyle karşı karşıya gelmiş. Ama daha sonra İngilizlerin barış istemesi üzerine ileride Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmış ve Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Boğazlar ve çevresi TBMM hükümetine devrolunmuş idi. Dolayısıyla Anadolu'nun tamamının düşman işgalinden kurtaran savaş olduğunu doğrudan söyleyemeyiz. B. Batı Anadolu topraklarını Yunan işgalinden kurtaran savaştır. Evet, Büyük Taarruz sonucunda Batı Anadolu toprakları Yunan işgalinden kurtarılmış. C. Yunan kuvvetlerinin yenilgisi ve geri çekilişiyle sonuçlanan savaştır. Evet. Ve D. Mustafa Kemal'in başkomutanlığında başarıya ulaşmış bir savaştır. Evet, buna da ulaşılabilir. Bu bilgilerden hareketle Büyük Taarruz ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez diye sorulduğuna göre A seçeneği doğru cevaptır.